Osmanlı'da güçlerini kötüye kullanan paşalar ve yeniçeri ağaları oğlanlara zorla sahip olurlardı. Her dönemde olduğu gibi Osmanlı'da cinsel yönelimleri farklılaşan insanlar bulunmaktaydı. Eşcinsel bir padişah hakkında hiçbir kayıt bulunmazken eşcinsel paşalar hakkında pek çok kayıt mevcuttur. Osmanlı'da eşcinsellik deyince akla ilk gelen, isminin de bunu çağrıştırmasından ötürü Yeniçeri Civelekler Taburu'dur. Bu taburda genç delikanlılar eğitim görürlerdi. Bu taburdaki bazı oğlanların zorla ağaların farklı taleplerini karşılamak için kullanıldıklarına dair kayıtlar mevcuttur. Ancak bu taburun isminin taburun deneyimsiz genç çocuklardan oluşan eğitim taburu olmasından geldiği görüşü daha kuvvetli bir görüştür. Osmanlı'daki oğlancılık konusundaki son kuvvetli iddia ise hiz oğlanlarıdır. Bu terim hamamlarda çalışan genç erkekleri ifade etmek için kullanılırdı. Özellikle hamamın temizliği, müşteri hizmeti, su taşınması gibi işlerde görev alırlardı. Hamam oğlanlarıyla cinsel istismarın yaşandığına dair tarihi kayıtlar da bulunmaktadır.